Bak gene bir şey geldi. GS Barışçı mi?
De CCC'denim. Sıkıntı yok da.
Biz de CC'denim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayanı ne yapalım?
Şey yap.
Sünnet edelim.
Tövbe tövbe.
Barış abi ya.
Efendim. <laughs> Gülesim geldi, çok özür dilerim.
Barış abi niye bu kadar güzel gidiyorsun?
<laughs> Hiç güzel gülmüyorum aslında.
Alo Barış abi.
İlbey.
Nasılsın Barış abi ya?
Sumur sen şimdi oğlum hiçbir değişmiyor lan senin unutmuş.
Kötü oynamıyorum bu kadar ya. Bu kadar.
Oyunu unutmuşsundur sen şimdi.
Bu kadar benim.
Şey yapalım istersen.
Hayır hayır hayır.
Doğu girelim, Doğu girelim. İşte squadlara karşı oynamayalım istersen.
Ya iyi değilim ama kötü değilim o kadar biliyor musun?
Çocuk hesabını açmış göster. <laughs> Vay be. Oy oy.
Kafa geldim Barış abi bir saniyelik. Attım gösterdim seni falan. Altı da etiketledim seni. O 50 bin izlendi. Kafa attım duvara.
Kafa.